Özçelik İş Sendikası Genel Başkanı Yunus Değirmenci'nin Kardemir AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Alparslan Bayraktar ile Kardemir işçisinin kademeleri ile ilgili anlaşma yaptıkları ve 4 Temmuz'da yapılacak yönetim toplantısında kademelerin toplu sözleşmede olduğu gibi yapılacağını duyurmasının ardından yazılı bir basın açıklaması yapan Karabük Şube Başkanı Kenan Yılmaz, çelik işçisinin kademelerinin seçim malzemesi yapıldığı yönünde ağır eleştirilerde bulundu. Yunus Değirmenci ile Alparslan Bayraktar'a soruyoruz başlığında açıklama yapan Kenan Yılmaz, şu ifadelere yer verdi: göreve geldiğiniz süre içinde 5 milyar Türk lirası kar açıklayan, uzun yıllar sonra hissedarlarına 1 milyar Türk lirası kar payı dağıtan Kardemir yönetimi olarak sizlerle ve yetkililerle defalarca görüşmemize ve bu işi tüm iyi niyetimizle masada çözebilmek adına 6 ay boyunca beklememize rağmen, Özçelik İş Sendikası Karabük Şubesi olarak eylemlerimiz başlayana kadar 180 gündür her türlü fedakarlığı yaparak 1600 derece ateşin karşısında çalışan Kardemir işçisinin kademelerini neden vermediniz? Kardemir işçisinin kademelerini sendika genel merkezi seçimlerinde kullanmak üzere seçim malzemesi yapmak için mi beklediniz? 23 Aralık 2019 tarihinden itibaren Şube Genel Kurulu dışında Kardemir'e ve iş kazalarında vefat eden arkadaşlarımızın cenazeleri dahil olmak üzere Karabük'e gelmeyen Yunus Değirmenci ve ayda bir kez Kardemir Yönetim Kurulu toplantısı dışında Karabük'e gelmeyen Alparslan Bayraktar Kardemir'in hangi ünitesini ve Kardemir işçisinin hangi şartlarda çalıştığını biliyorlar da hangi kademe şeması üzerinde mutabık kalıyorlar. Biz Özçelik İş Sendikası Karabük Şube Başkanlığı olarak Kardemir işçisinin 8. kademedeki arkadaşlarımızın tamamının 10. kademe ve üzerindeki kademelere yerleştirilinceye ve 16'lık kademe sistemi fabrikanın her ünitesinde hayata geçirilinceye kadar mücadelemize ve eylemlerimize devam edeceğiz. Şerefli ve onurlu Kardemir işçisinin emeği ve alın teri seçim malzemesi yapılamayacak kadar kutsaldır. Karabük'ün Yenice ilçesinde şiddetli yağış nedeniyle oluşan heyelanda Karabük-Zonguldak yolu trafiğe kapandı. Toprağın kaymasıyla beraber dağlardan yola dökülen kayalar yolu kapattı. Öte yandan dağlardan gelen yağmur suları da yola doğru akmaya başladı. Yaşanan gelişme üzerine bölgeye ekipler sevk edildi. Trafiğin durduğu mevkide yolun açılması için ekipler seferber oldu. Yolda güvenlik önlemi nedeniyle yolu çift yönlü trafiğe kapanan yol yeniden trafiğe açıldı.
Gece geç saatlerde Safranbolu'dan Karabük'e gelen otomobil ile Bulak Köyü istikametinden 100. Yıl Mahallesi istikametine giden otomobil, Bulak Kavşağı'nda çarpıştı. Çarpışma sonucu araçtan fırlayan kazada sürücü Salih Portakal ile yanındaki eşi Behiye Portakal olay yerinde hayatını kaybetti. Diğer araçta bulunan iki kişi ise yaralandı. Pazartesi sabahı başlayan ve giderek etkisini artıran sağanağın ardından oluşan sel nedeniyle il merkezindeki tarım arazileri sular altında kaldı. Yenice ilçesinde bulunan Şeker Kanyonu'ndan geçen ve birçok köyün ulaşımını sağlayan yol, heyelan nedeniyle yıkıldı. Hasar tespit çalışması yapılan tarım alanları ve trafiğe tamamen kapatılan yol, havadan görüntülendi. Emekliler Derneği Karabük Şube Başkanı Celal Bulut Emekliler Haftası nedeniyle bir basın toplantısı düzenledi. Başkan Bulut konuşmasında, emekli aylıklarına yapılan yüzdeli zamlar, aylıkları düşük olanların aleyhine bir uygulamaya dönüştüğünden, seyyanen zamlar yapılmalı ve milli gelir artışından emeklilere de pay verilmelidir. Emekli aylıklarında eşitliğin sağlanması için intibak yapılmalı, alt sınır emekli aylığı, asgari ücret ile eşitlenmeli, emeklilerimize dini bayram öncesi ödenen ikramiyeler güncellenmeli ve bir artış sistemine endekslenmeli, sağlık hizmetlerinde emeklilerden katkı payları alınmamalı, vergi iadesinin karşılığı olarak getirilen %4,5 arasında değişen ek ödeme oranları %10'a yükseltilmeli. Bu taleplerimizi bütün siyasi partilere iletmekte ve takibini de yapmaktayız, dedi. Çocuklara ve gençlere olan sevgisi ile tanınan, her fırsatta onlara zaman ayıran Safranbolu Belediye Başkanı Elif Köse, bir uygulamanın daha öncüsü oldu. Perşembe Pazarı'nda Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı çalışmalarını sürdüren Hayır Çarşısı personeli tarafından kurulan Göz Hakkı Manavı'nda pazara çıkan ya da ihtiyaç sahibi olan ailelerin çocuklarına çeşitli meyveler veriliyor. Standın ilk gününde meyve dağıtımına katılan Safranbolu Belediye Başkanı Elif Köse, Safranbolu Belediyesi olarak çocuklarımızın tüm meyvelerden tatması gerektiğini düşünerek böyle bir stand oluşturduk. Bunu çalışmayı ilk olarak ilçemizin en büyük pazarı olan Perşembe Pazarı'nda gerçekleştiriyoruz dedi. Yurt genelinde 5 Haziran 2022'de uygulanan liseye geçiş sistemi sınavında çerçevesindeki merkezi sınav sonuçları açıklandı. 48 farklı ilden katılan 193 öğrenci tüm soruları doğru yanıtlayarak 500 tam puan aldı. 193 birinci olan öğrencinin 5'i Karabük'te yer aldı. Konuşmaların ardından İl Milli Eğitim Müdürü Nevzat Akbaş, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Erdal Üngören ile birlikte öğrencilere çeyrek altın hediyesini takdim etti. Tören hediye takdiminin ardından velilerle beraber çektirilen hatıra fotoğrafı ile son buldu.
Karabük'ün Yenice ilçesinde yaşayan emekli öğretmen Hüsnü Pınarbaşı, 16 yıl önce oğlunu kaybettiği ırmağın sel nedeniyle taşması sonucu, yapımı süren evini kaybetmekte karşı karşıya. İlçede 4 gün önce başlayan ve etkisini artırarak devam eden sağanak nedeniyle taşan Şeker Kanyonu'ndaki ırmak, Şeker Köyü'nde yaşayan Hüsnü Pınarbaşı'nın yaşadığı 3 katlı eve ve tarım arazilerine zarar verdi. Jandarma tarafından riskli olduğu için eşi döndü ile 32 yıl önce başladıkları ve imkansızlıklar yüzünden hala yapımı süren evlerinden tahliye edilen Hüsnü Pınarbaşı, geçici olarak yakınlarının yanında kalıyor. Aynı ırmakta 2006 yılında 26 yaşındaki çocukları Serdar Pınarbaşı'nı kaybeden baba Pınarbaşı, tabanı hasar gören evlerini kaybetme endişesi taşıyor. Merkeze bağlı Cumhuriyet Mahallesi'nde vatandaşlar tarafından bir otomobilin altında yılan olduğu fark edildi. Vatandaşların haber vermesiyle Karabük Belediyesi itfaiye ekipleri olay yerine gelerek otomobilin altındaki yılan yakalandı. Yakalanan yılan doğal ortamına salındı.